Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beşiktaş'ımızın transfer listesine bakacağız. Bu arada 2021 size mutluluk, huzur, sağlık getirsin. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk transfer haberimiz, yani transfer listesinde bulunan ilk futbolcu Koita. 30 yaşında, Kasımpaşa'da bu sezon 9 maçta 4 gol attı. Oyuncu da Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığını biliyoruz. Çünkü kendisinin bir paylaşımı olmuştu. Beşiktaş otobüsünü göstererek seneye devre arasında oradayım demişti. Bakalım bu transfer ilerleyen günlerde nasıl sonuçlanacak? Ben de merakla bekliyorum. Umarım olur. 30 yaşında olduğuna bakmayın, gerçekten Beşiktaş'ımıza geldiğinde müthiş katkı sağlayacaktır. Ve geçelim 2 numaraya. 2 numarada bir gurbetçi futbolcu var. Serdar Dursun. Almanya'da 2. ligde top koşturuyor kendisi. 29 yaşında olan gurbetçi futbolcu bu sezon 13 maça çıktı ve 9 gol atıp 3 de asist yaptı. Ve güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro gurbetçi futbolcunun. Vallahi bilmiyorum bu transfer gerçekleşir mi? Çünkü bugün aldığım duyumlara göre, okuduğum haberlere göre Sergen Yalçın bu transferi veto etmiş diye bir duyum aldım. Ne kadar doğru bilmiyorum. O da ilerleyen günlerde netlik kazanır diye düşünüyorum. 3 numarada Kubilay Kanatsız Kuş var. Süper Lig'de Malatya Spor'da forma giyiyor kendisi. 23 yaşında olan genç oyuncu forvet hattında, burası çok önemli ve her iki kanatta da görev yapabiliyor. Ve 11 maça çıktı. 2 de gol attı. Bu sezonda iyi bir performans sergiliyor oynadığı maçlarda diyebilirim. Ve Kubilay'ı ben Bursaspor'dan biliyorum. Gerçekten yetenekli bir futbolcu. Güncel piyasa değeri de 950 bin euro. Arkadaşlar yorumlara yazalım. Kubilay Beşiktaş'a gelirse faydalı olur mu olmaz mı? Yorumlara yazalım, hep beraber bunu tartışalım. Geçelim 4 numaraya. 4 numarada Enes Ünal var. Enes Ünal'ı hepiniz tanıyorsunuz arkadaşlar. Fazla bahsetmeye gerek yok ama şöyle inceden bir bahsedeyim. Sergen hocamız da Enes'i istiyor. Ve bakalım Enes Beşiktaş'a gelecek mi? Enes şu anda İspanya'da oynuyor, Getafe'de ve 23 yaşında. Piyasa değeri 9 milyon euro. Satın alamayız ama kiralık olabilir diye düşünüyorum. Bu sezon 13 maça çıktı. Yalnız ne gol atabildi ne de asist yapabildi. Ama Beşiktaş'a geldiğinde kendini bulur mu? Onu da anca geldiğinde anlarız diye düşünüyorum. Ve geçelim son olarak Kenan Karaman. Kenan Almanya'da 2. lig ekiplerinden Düsseldorf'ta top koşturuyor. Bu sezon Kenan 12 maça çıktı. 3 gol ve 1 asist yaptı. Kenan'ın güncel piyasa değeri arkadaşlar 2,5 milyon euro. Ama sözleşmesi sezon sonu, yani 2021'in sonunda, yani sezon bittiğinde bitiyor. Ve bu da Beşiktaş'ımızın elini güçlendiriyor. Eğer Kenan'la anlaşılabilirse Kenan'ın Beşiktaş'a gelme olasılığını ben gayet yüksek görüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir şey yapalım dedim. Hem Beşiktaş'ımızın transfer listesini hem de futbolcuların güncel bilgilerini hafiften sizden paylaşmak istedim. Hepiniz kendinize dikkat edin. Selametle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.